Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız okuma bir arzuhal üzerine buyuruldu örneği olacak. Metnimizin konusu kitabet ilminde kendini geliştirdiğini iddia eden Mehmet adındaki bir kişinin Divan-ı Hümayun kalemi şakirtliğinde istihdamını ele alan bir arzuhali olacak arkadaşlar. Evet, metnimizin başında hü, hüve bölümünü görüyoruz. Bismihi, besmele anlamına geliyordu. Evet, arzuhali okumaya başlıyoruz. Devletlü, merhametlü, Sultanım Hazretleri sağ olsun. Başlangıçta böyle bir ibare yer alıyor. Evet, tabii ki bu kısımda sultanım tabirini daha yukarıya yazmış, diğer hitap kelimelerinden daha yukarıda yer alıyor. Bunu zaten padişahım, sultanım tabirlerinde görüyorduk. Evet, bu kulları divani hatla yazılmaya çalışılmış. Bu kulları mümkün olduğu mertebe fen-i kitabette hissedar, hisse tabiri satla yazılır. Hissedar olmağıyla, yani olmakla, merahim-i alinizden, yani yüce merhametinizden mercudur ki, mim ra cim harfi noktasını koymamış, mercu vav harfi dur ki, yani yüce merhametinizden bunu rica ediyorum ki divanı alişan katipleri şakirtleri zümresine iltihak buyurulmak babında Rü'us-ı Hümayun ihsan ve sadaka ve çera buyurmaları ricasıyla ferman mürüvvetlü sultanımındır. Evet, bu e, metinde az çok meramını ifade etti. E, şu kısımdaki bende tabiri, bende Şakirt Mehmet. Evet, bu kişi e, Mehmet adındaki bu talebe e, bu arzu halinde kendisinin fen, e, kitabet ilminde, fenninde hissedar olduğundan, yani kendini geliştirdiğinden bahsederek kendisinin Divan-ı Hümayun katipleri, e, şarki, şakirtleri arasında, öğrencileri arasında Bunlar arasında arasına katılma konusunda rica ediyor. Bunun, bunun için Rü'us-u Hümayun'dan e, bir ihsan ve sadaka beklediğini e, dile getirmiş arkadaşlar. Rü'us e, tabiri üst kademedeki devlet görevi dışında kalan e, diğer bütün devlet memurlarının tayin işlemlerinin yapıldığı resmi yazıdır. O anlama gelir. Şu kısımda e, tarihimizi görüyoruz. yirmi Z tabiri var. Zilhicce sene bin yüz yirmi beş. Bu da yedi <clears throat> Ocak bin yedi yüz on dört tarihine tekabül ediyor. Ve bu arzuhale cevaben, evet, yukarıda buna cevaben buyuruldu tabirimizi görüyoruz. Burada gördüğümüz iki tane diş ise bu buyuruldunun Divan-ı Hümayun'dan çıktığını bize gösterir. Divandan çıktığını bize gösteriyor. Evet, bu Mehmet e, adındaki fen, e, kitabet fenninde kendinin e, hissedar olduğunu, kendini geliştirdiğini söyleyen kişinin arzu halini okumuş olduk. Tabii burada akla gelen şey şu oluyor ister istemez. Bu kişi gerçekten kitabette kendini geliştirmişse ve bu metni kendisi yazmışsa açıkçası biraz daha güzel bir yazıyla yazmasını belki bekleyebilirdik. Veyahut başka birine yazdırmışsa, bir arzuhalci gibi birine yazdırmışsa yine niye acaba kendi yazmamış diye düşünmemiz gerekebilir. Belki yine arzuhalciyle yazdırma durumunda veya başka birine yazdırma durumunda resmi bir tabiri, resmi bir üslubu yapması gerektiğinden dolayı olduğunu düşünebiliriz. Tabi bunların hepsi birer varsayım arkadaşlar. Evet, Divani hatta yazılmış çeşitli seviyelerden, türlerden belge okumalarımız mevcut. Yine talik, rika, e, nesihatlarla ilgili ve yine mezar taşları kitabelerle de alakalı çeşitli okumalarımızda Osmanlı Türkçesi okumalarına, arşiv metinleri okumalarına devam ediyoruz. Başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.